Bunu bir konuşalımdan herkese merhaba. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün sizinle Türkiye'nin yakın tarihi hakkında konuşmaya devam edeceğim. Ee, Türkiye'deki insanların yarısının yemin edebileceği ama maalesef henüz ispatlayamadıkları bir konu üzerine konuşmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi tek partili dönemde camileri nasıl kapattı, nasıl ahıra dönüştürdü, yetmedi bir de bu camilerden nasıl meyhane yaptı? Hadi gelin bunu bir konuşalım. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arasında görece tek başına yönetti. bin dokuz yüz kırk altı seçimleri aslında bunun dönüşmeye başladığı zamanlardı. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'deki camileri kapattığı, yetmediği bunları ahıra dönüştürdüğü, bir de yetmediği üzerine meyhane yaptığı söylemi aslında iki ayrı mesaj veriyor. Bir tanesi tek partili dönem meselesi. Sanki dünyanın geri kalanında ya da bin dokuz yüz yirmi üçe kadar bu topraklarda bir demokrasi şöleni yaşanıyormuş da Cumhuriyet Halk Partisi gelmiş bu demokrasi şölenini böyle kılıçla kesmiş gibi bir algı var. Önce isterseniz biraz onu konuşalım. Bu topraklarda gerçekten e, demokrasi nasıl ortaya çıktı? Diyoruz ki bu topraklarda Osmanlı İmparatorluğu vardı. Burası bir monark tarafından, yani bir padişah tarafından yönetiliyordu. Yani siz sizi yönetecek kişiyi seçemiyordunuz. Hatta sizi yönetecek favori şehzadeniz her an öldürülebilirdi. Dolayısıyla böyle geçmişinizde çok uzun yüzyıllara dayanmış bir demokrasi algısı yok. bin sekiz yüz yetmiş altı ile bin sekiz yüz yetmiş sekiz arasında küçük bir meşrutiyet denemesi oluyor. O da ikinci Abdülhamit'in doksan üç Harbi'ni bahane etmesi gerekçesiyle zaten kısa sürüyor. Bununla ilgili de bir video hazırlamıştım. Onun linkini de aşağıya bırakıyorum. İsterseniz birazcık Abdülhamit'in meşrutiyetle mücadelesine oradan bakabilirsiniz. bin sekiz yüz yetmiş sekizden bin dokuz yüz sekize kadar o uzun otuz yıllık süreçte Abdülhamit monark olarak, padişah olarak imparatorluğu tek başına yönetmeye devam etti. bin dokuz yüz sekizde Resneli Niyazi'nin ve İttihat Terakki Cemiyeti'nin bastırmasıyla beraber Abdülhamit, e, meşrutiyeti yeniden ilan etmeye, yani meclisi bir kez daha açmaya mecbur bırakıldı. bin dokuz yüz dokuzda kendisi tahttan indirildi ve, e, seçimlerin eşliğinde bin dokuz yüz on üçe kadar aslında seçimler, meşrutiyet görece istikrarlı bir şekilde devam etti. bin dokuz yüz on üçte Babıali baskını ile beraber bu, e, yarı demokrasi şöleni de sonuçsuz kaldı bu noktadan itibaren, yani bin dokuz yüz on üçten itibaren de imparatorlukta bu defa İttihat Terakki'nin sesi duyulmaya başlandı. Yani gene öyle bir çılgın demokrasiden bahsedemiyoruz. Zaten bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz arası savaş yılları, sıkı yönetim, olağanüstü şeylerin yaşandığı dönem. bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi arasında son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandı. Diyoruz ki en sonunda içlerinde on dört milletvekilinin de bulunduğu yüz elliye yakın kişinin İngilizler tarafından E, tutuklanmasının ardından meclis bunu protesto etti ve kendisini lağvetti. Bunun üzerine de zaten yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal'in önderliğinde e, Ankara hükümetinin meclisi toplandı ve artık mesele oradan devam etti. Yani gördüğünüz gibi böyle sanki bin dokuz yüz yirmiden ya da bin dokuz yüz yirmi üçten evvel bu topraklarda çılgın demokrasi şöleni yaşanmadı. Pekala, geçmiş belirleyici değildir, onun üzerine basalım ve ilerleyelim diyecek olursanız aynı dönemde dünyanın geri kalan ülkelerine birazcık bakalım istiyorum. Çünkü bağlam önemlidir. Ee, bu dönemde Almanya'da, İtalya'da, İspanya'da, Fransa'da ve İngiltere'de işler hiç de öyle gene demokrasi coşkunluğu içerisinde geçmiyor. Başta İtalya'da olmak üzere Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı'na kadar geçen süreçte Avrupa'da e, insanlar totaliter rejimlere geri dönüyorlar. Başlarında bir führere, bir lidere ihtiyaçları var ki bu lider tarafından makus giden kaderleri çözülsün istiyorlar. Yani bu dönemde İtalya'da, ardından Almanya'da, sonra İspanya'da ve hatta Fransa'da bile e, daha ziyade tek başına, tek kişilik bir yönetimden bahsedebiliyoruz. E, Almanya, İtalya ve İspanya'da tam anlamıyla faşizm yaşanıyor. Üçüncü Cumhuriyet Fransa'da insanların isteğiyle aslında ortadan kalkıyor ve daha kontrol odaklı bir lider istiyorlar. Hatta Çin'de de benzer bir durum söz konusu. Japonya'da da görece durumlar bundan farklı değil. Yani dünyanın hemen hemen her yerinde Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasında bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz kırk beş arasında öyle çok çılgın demokrasi şölenlerinden bahsedemiyoruz. Yani tek partili rejim sistemi bu tarihler arasında bu coğrafya Türkiye Cumhuriyeti'ne özgü bir durum değildi. Gene dediğim gibi hemen komşularla mukayese ettiğimizde en azından faşist bir yönetimle yönetilmedik. Ha bu arada tek adamcılığa en az sizin kadar ben de karşıyım. Güçler ayrılığı, efendime söyleyeyim birden fazla parti, tek parti ülkesi olmamak falan, kesinlikle bu konularda sizi destekliyorum. E, peki gelelim bu söylemin ikinci kısmına. Yani camilerimiz kapatıldı, kapatılmakla kalınmadı, ahıra dönüştürüldü ve hatta meyhane yapıldı. Bunlarla ilgili somut herhangi bir belgemiz yok. Yani arşivde biz bu camiyi kapattık, üzerine bir de meyhane yaptık gibi herhangi bir e, ibare bulamıyoruz. Peki nasıl ibareler buluyoruz? Gelin biraz onlardan bahsedelim. Cumhuriyet kurulduğunda cami ve okul sayısını mukayese ettiğimizde cami sayısı okul sayısının iki katıydı. bin dokuz yüz yirmi yedi itibariyle Türkiye'de on dört bin dört yüz yirmi beş okul varken yirmi sekiz bin yedi yüz beş cami vardı. Yani gördüğünüz gibi neredeyse tam iki katı. Dolayısıyla hani yeni cami açmaya ivedilikle ihtiyaç yok. Bunu bir kenara koyun. Öte yandan yeni bir devlet kurmuşsunuz. İnsanları hızlı bir şekilde eğitmeniz lazım. Donanımlı kadrolara ihtiyacınız var. Özellikle de savaş sonrasındaki mübadelelerle birlikte bu coğrafyanın tüccarı, eğitimli, donanımlı kadrosu bir şekilde gitmiş. E, elde kalanlar zaten birçoğu savaşta helak olmuş ya da artık psikolojik, fiziksel olarak zarar görmüşler. E, bu insanları ivedilikle iyileştirmeniz lazım. Yeni nesli eğitmeniz gerekiyor. Çünkü Türkiye on yıl süren aralıksız, neredeyse aralıksız bir savaştan çıktı. Eğitime daha fazla yatırım yaptı. Fakat bu sırada söylendiği gibi çatır çatır cami kapatmadı. Çünkü bu çok anlamsız bir şeydi. Ama şöyle bir durum söz konusu. Biz şu anda çimentonun ya da çeşitli inşaat malzemelerinin oldukça rahat ulaşıldığı bir dönemde yaşıyoruz. on dokuzuncu yüzyılın sonunda, yirminci yüzyılın başında inşaat malzemeleri bizim bugün erişebildiğimiz kadar kolay erişilebilen malzemeler değildi. Dolayısıyla e, hatta Paola Girardelli'nin bununla ilgili bir makalesi vardı. Genellikle bütün devletlerde, buna Roma'da dahil, buna Osmanlı Devleti de dahil, kamusal binalar daha uzun soluklu kalsın diye taştan yapılır ama daha özneye ait olan binalar ahşaptan yapılır. Bu Osmanlı mimarisinde de böyledir. Yani Osmanlı devlet kurumlarını, saraylarını ve camilerini, bunun içerisinde kiliseler ve sinagoglar da var, bunları taş binalar şeklinde yapar ki bunlar kalsın. Ee, öte yandan işte kişiler kendi evlerini biraz daha ahşaptan yaparlar ki hani e, gerekli kıymetli malzeme genellikle kamu binaları için kullanılır. Bakın hastaneler demiyorum, hastaneler bu sürece çok sonra dahil oluyor. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında, yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde bu, bu sürece dahil oluyorlar. Velhasıl kelam, Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yani doksan üç Harbi'nden sonra Osmanlı'nın merkezine gelen, akın akın gelen Müslüman e, göçmenleri için kalacak yer temin etmekte çok ciddi problem yaşıyordu. Bunun için camileri insanlara konaklayabileceği yerler olarak kullandırdı. Bakın
Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde e, özellikle kent merkezlerine gelen ve barınacak yeri olmayan insanlar için camilerinin kapılarını açtı.
ne kadar güzel değil mi? İnsanlar dışarıda kalmasınlar, karda kışta kıyamette sefil olmasınlar diye onlara camilerin kapısını açtı. Bu çok normal. Harikulade. Osmanlı'da böyle bir gelenek var yani. Müthiş.
Ee, öte yandan benzer şekilde Cumhuriyet'in ilk yıllarında da, yani arada da böyle beş yüz yıl yok bu arada. Ee, bin dokuz yüz yirmi üçte, hadi yirmi yedi diyelim. Bu dönemde elindeki gene dayanıklı bina sayısı çok az. Üzerine üstlük otuz dokuz itibariyle İkinci Dünya Savaşı başlamış. Tamam, savaşa fiilen katılmadı. Almanya'nın ya da Sovyetlerin Türkiye Cumhuriyeti'ni her an işgal etme tehlikesi vardı. İnönü'nün burada bence olağanüstü bir, bir devlet başkanlığı var. Kim ne derse desin Türkiye'yi ne Alman ne Sovyet baskısına maruz bırakmış. E, yeri geldiğinde ikisine de yeşil ışık yakmış. Yeri geldiğinde kesin bir şekilde tavrını koymuş ama Türkiye'yi ipin üzerinde İkinci Dünya Savaşı'nda girmeden çekmiş almış. Buna rağmen otuz dokuz ve kırk beş arası ne kadar zor geçmiş değil mi? Hepinizin annesi, anneannesi o dönemleri hatırlıyordur. Benim anneannemin ilk çocukluğu tam o döneme gelmiş. Kadın hala o travmayı atlatamadı mesela. Demeye çalıştığım şey, savaşa girmediği halde Türkiye bu kadar zorlandı. Bir de İsmet İnönü'nün o muhteşem dehası olmasaydı ve savaşa girdiğimiz hali düşünün, tahmin bile edemezsiniz. Bu dönemde bizdeki en güçlü binalar, camiler güvenebiliriz. Çünkü en dayanıklı malzeme buralar için kullanılmış. Ee, bunun için savaş esnasında bazı şey, kıymetli şeyler camilere emanet edildi. Mesela ne emanet edildi? Türkiye'deki üç camiyi bugün Topkapı Sarayı'ndaki bizim de gidip ziyaret edebildiğimiz kutsal emanetler ve Mustafa Kemal'e ait bazı kişisel eşyalar emanet edildi. Ve bu camilere tek başına bu eşyalar gitmedi tabii ki. Topkapı Sarayı'nın ikinci müdürüyle birlikte yaklaşık olarak otuz personel Niğde'ye taşındılar. Bir süre burada bulundular ve buradaki emanetlere göz kulak oldular. Bu sırada camiye giriş çıkış haliyle kontrol edildi. Bugün Topkapı Sarayı'na girerken de kart basıyoruz, dokunmamız yasak falan ya. Benzer şekilde işte kapısına asker dikildi, bizi camilere sokmadılar dedikleri camiler tam da bu camiler. Bunun yanı sıra gelelim ahır yaptı meselesine. E orada da şöyle bir durum söz konusu. Savaş sırasında yeni kurulmuş bir devletin hem tahıl hem de buna benzer ihtiyaçları çok fazlaydı. Ve savaş sırasında tedbir amaçlı çok fazla insan silah altına alındı. Köylülerden özellikle çok fazla ürün toplandı. Bir şeyi eleştireceksek mesela bence burayı eleştirebiliriz. Toprak Mahsulleri Ofisi birazcık insanlara fazla yüklendi bence. E, hatta bununla ilgili tiyatro oyunları falan var. Yanlış hatırlamıyorsam birisinde işte ofis geliyor, ofis geliyor diye korkuyorlar. Halbuki gelen aslında tifüs salgınıymış. E, tamam aman ofis değilmiş falan deyip rahatlıyorlar. Demeye çalıştığım şey, bu dönemde Toprak Mahsulleri Ofisi köylülerden, kırsaldan topladığı malzemeleri, ürünleri bozulmasın, yağmurda ıslanmasın, başına bir hal gelmesin diye camilerin bir köşesinde sakladı. Bu çok normal bir şey. Burada bir ahırlık bir durum yok gördüğünüz gibi. Sonrasında bu yiyecekleri aldı. Çoğunu zaten orduya, yani gene sizin, benim e, insanlarıma dağıttı. Burada da herhangi bir ahır falan ya da meyhaneye dönüştürülme durumu söz konusu değil. Öte yandan zaten bu coğrafyada meyhane vardı. E, Ekstra meyhaneye ihtiyaç yok bence. Camiler kapatıldı söylemine gelecek olursak bir sürü bina kullanım dışı, özellikle bin dokuz yüz yirmi beş yirmi yedi arasında, yani Cumhuriyet kurulduktan hemen sonra baktıklarında kullanım dışı. E tamam, çok güzel, burayı kapatalım. Buraya kaynak harcamamıza gerek yok. O kaynağı başka bir yere kanalize edelim. Bu camiler kapatıldı söylemi de buradan geliyor işte. Burada size Mustafa Kemal Atatürk'ün ya da İsmet İnönü'nün açtığı, restore ettirdiği, bunun için de para harcadığı camilerin isimlerini bir bir saymayacağım. Çünkü buna hiç ihtiyacımız yok. Bu arada dinimizi yaşamamıza engel oluyoru ima ettikleri İsmet İnönü ile ilgili şunu söylemek istiyorum. İsmet İnönü tek partili dönemde Türkiye'de İmam Hatip eğitimi veren kurumları açan kişidir. bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında donanımlı dini hizmet verecek kişi sayısı çok azdı. Bunun üzerine Diyanet'in de bu anlamda yetersiz olduğu anlaşılınca İmam Hatip kursları açıldı. on ay eğitim veriyordu bu İmam Hatip kursları ve ilk mezunlarını bin dokuz yüz kırk dokuz yılında daha
Tek partili dönemdeyken.
daha C H P iktidardayken ilk mezunlarını verdi. İlk mezunları yanlış hatırlamıyorsam elli kadar kişiydi. Sonrasında ihtiyaç kapandıkça bu eğitim süresi on aydan iki seneye çıkartıldı. Velhasıl kelam, gördüğünüz gibi <laughs> Türk tarihinde caminin ya da kilisenin ahıra çevrildiği, meyhane yapıldığı ya da buna benzer başka çılgınlıkların yapıldığı bir vaka olmadı. Ama tek partili dönemde İsmet İnönü zamanında C H P iktidarında bu ülkede donanımlı din insanına ihtiyaç duyulduğu için o krizlerde, o yokluk zamanında ekstra bir fon ayrıldı ve insanların ivedilikle eğitim alıp da, e, gitmeleri gereken yerlere gitsinler ve dini vecibelerini tamamlarken diğer insanlara yardımcı olsunlar diye böyle küçük küçük kurslar açıldı. Gördüğünüz gibi tarihimizde öyle kutsal mekanları meyhaneye dönüştürmek gibi hevesler yok. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün sizinle Türk siyasi tarihinde en tartışmalı konulardan bir tanesi hakkında konuştum. Türkiye'de tek parti dönemde C H P iktidarının camileri kapattığı, başına asker diktiği, kimseye buraya sokmadığı, ahıra ya da meyhaneye dönüştürdüğü rivayeti üzerine konuştuk. Aşağıya zaten bilgi edinebileceğiniz diğer kaynakları da bırakıyorum. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.